Dokuzlar Çemberinden herkese merhaba. Bugünkü masalım Kuzey İrlanda'dan. Keyifli dinlemeler. Bir varmış, bir de yokmuş zamanlarda sözlerin turşusu kurulmuş ve bir koca bir mineye mağlup olmuş. Kapmış mı bir kilitli ceviz sandıkta her şeyi? Oh ne ala! Dağlar gelmiş söze, karışmış engin denizlere, esintiye. Ben de tırmandım bir avcının kirişine. Ok fırladı birden, taşlar oynadı yerinden. Ben de kendime geldim hemen. Elim, elim en altta, ne üstte var ne başta. Niye diye sorarsanız anlaşılır mı hiç bu yaşta? Dağdan, taştan, kurttan, kuştan, esen rüzgardan arkadaş olur mu? Hikmeti sorulur mu? Masal dinlemenin yaşı olur mu? Dinlemenin ardından da kalpte ağrı sızı kalır mı? Bundan çok uzak diyarların birisinde genç bir adam varmış. Çocuk yaşta kaybetmiş annesini babasını, kalmamış kimsesi yanında. Karnını doyuracak, şefkatle başını okşayacak, bir söküğünü dikecek. Üstü başı darmadağınık olurmuş, saçları karma karışık ve pejmurde halde dolanırmış. Sığındığı evde ağaç kabuklarından, daldan, yapraktan yapılma bir barakaymış. Acımasızmış köyün çocukları. Dalga geçerlermiş onun bu haliyle, üstüyle, başıyla ve de kimsesizliğiyle. Derler ki o zamanlar hiç masallar bilinmez, anlatılmazmış da o yüzden çocuklar hiç bilmezmiş şefkati, saygıyı ve inceliği. Hal böyle olunca bizim genç adam da hep susarmış. Hep dermiş ki bu hayata biz anlaşılmak için gelmedik mi? Madem ki ben kendimi anlatamıyorum, niye yorayım ki sözümü? Niye yorayım ki cümlelerimi? Susmakmış onun tek dostu. Susarmış, susuyormuş da. Dostum diye de atasından kalan o avcılığa tutunuyormuş sımsıkı, okuna ve yayına. Her sabah erkenden uyanıp ormana gidiyormuş. Avlanırmış, gelirmiş de avladıklarını da bir iki avuç mısır kavruğu veya kullanılmış, değiş tokuş için bir kenara ayrılmış kıyafetlerle takas edermiş. Yine bir gün erkenden uyanmış ve ormana doğru yola çıkmış. O gün ayaklarına hiç söz dinletememiş. Çünkü yüreği öyle açmış ki, ah o yüreği. Ruhu öyle açmış ki, karnı az çok doyarmış da, ah o yüreğindeki o çağrı. Ayakları gittikçe gitmiş, gittikçe gitmiş genç adam. Sonunda ormanın kalbine varmış anlaşılan. Öyle göz alabildiğine yemyeşil bir düzlük. Ah, demiş, ne kadar güzel, ne kadar ferah. Hafif de soğukmuş hava.
Ama demiş, şu güneşin öğle sıcağını içine hapsetmiştir bu kaya demiş. Gitmiş kayanın üzerine oturmuş. Oh demiş, sıcacık. Buraya yaslanayım. Biraz dinleneyim demiş. Elini mısır heybesinin içine atmış, beline astığı. Ağzına doldurmuş onları. Tam çiğnerken bir ses işitmiş. Sana masal anlatayım mı? Genç adam neye uğradığını şaşırmış. Mısırlar boğazına düğümlenmiş. Etrafına bakmış. Hiçbir şey yok. Kim o? Kim seslendi? Çıt yok. Yanıldığını düşünmüş. Çiğnemeye devam etmiş mısırlarını. Derken yine aynı ses. Sana masal anlatayım mı? Adam yerinden fırlamış, genç adam. Fırlamış ne varsa elinde, avcunda, kucağında. Hemen okuna ve yayına sarılmış. Yayının kirişini sıkmaya başlamış. Kim var orada? Çıksın ortaya, benimle geçmeyin dalga. Galiba kendi kendime sesler duyuyorum ve şu anda kendi kendime konuşuyorum. Neyse oturayım yerime demiş ki yine aynı ses. Sana masal anlatayım mı evlat demiş. Bu sefer yerinden kalkıp doğrulup da kayaya doğru döndüğünde bir de ne görsün? Bir çift göz, bir çift kulak ve bir ağız. Bir surete dönüşmüş koca kaya. Sen de nesin ve sen kimsin demiş genç adam kayaya. Ben büyük, büyük, büyük kayayım evlat demiş. Evvel ahirden beri buradayım da bir insan ayak bastın. Bildiğim her şeyi anlatayım, masallar anlatayım demiş. Genç adam durmuş. Masal mı? Masal anlatmak mı? O ne demek demiş. Tabii ya demiş. İlk insan sensin, doğru demiş kaya. Yanıma ilk gelen sensin. Masal nedir bilmezsin. Doğru. Masal. Şimdiye kadar olmuş olan, şu an olmakta olan ve bundan sonra olacak olan her şeyin anlatılmasıdır evlat demiş. Gel hele otur yanıma da anlatayım sana demiş. Bizim genç adam avladıklarını ona hediye etmiş. Yol boyunca avladığı her şeyi. Dinlemiş de dinlemiş, dinlemiş de dinlemiş. Bu gece demiş, burada dinlediklerini kimseye anlatma. Önce bir yüreğinde bir demlendir, bir hazmet demiş. Yıllarca susmuş bizim genç adam, bir gece mi susamayacak? Gitmiş evine, huzurla uyumuş. Ertesi sabah yine erkenden uyanmış, kayanın dizinin dibine gelmiş ve can kulağıyla dinlemiş. Dinlemiş. Yer nasıl oldu, gök nasıl oldu, taşlar nasıl oldu, denizler, okyanuslar, hayvanlar, kuşlar, insanlar, her şeyi dinlemiş.
Bu gece de dinlediklerini kalbinde demlendir, bir güzelce uyu demiş. Genç adam büyük bir huzurla o gece de uyumuş. Üçüncü gün olduğunda yine avladıklarını Kaya'ya sunmuş ki can kulağıyla dinlemek için anlatacaklarını yo demiş Kaya. Hayır, bugün hediyelerini almayayım. Ama benim sana söyleyeceklerimi iyice dinlemeni isterim. Yok mu bugün masal demiş genç adam. Ben bildiğim bütün masalları sana anlattım. Artık bundan sonra sen anlatacaksın. Benim anlattığım masalları da, şu an olmakta olan olayları da ve bundan sonrakileri de sen ekleyeceksin demiş. Kayadan duyanları ilk anlatan insan olarak sen bu görevi üstlenmelisin. Bak demiş, karşına türlü türlü insan çıkacaktır. Kimi dinlemek istemez. Kimi dinler birazını hatırlar. Kimi dinler başka başka hatırlar. Kimi dinler çok iyi hatırlar ama hepsinde hiç unutmayacağı bir şey vardır ki anlattığım masalların içindeki hakikattir, özdür, bilgeliktir. İşte sen bunu taşıyacaksın. Dilden dile, kulaktan kulağa, yürekten yüreğe asla vazgeçme demiş ve susmuş Kaya. Bizim genç adam yeni üstlendiği vazifesiyle, varoluşunun o dinginliğiyle ayağa kalkmış ve köye varmış. Herkese seslenmiş. Gelin gelin, anlatacak masallarım var, lütfen dinleyin. Kimse oralı olmamış. Demişti ya zaten Kaya. O an anlamış bizim genç adam. Anlamış da neyi anlamış? En uzak mesafe nedir? Onu anlamış. En uzak mesafe ne Hindistan'dır, ne Afrika, ne Çin, ne de gökteki yıldızlardır gece parıldayan, ne de seyyareler, ne bu masalın geldiği kuzey diyarlarıdır, ne de kilometrelerdir karantinada bizi sevdiklerimizden uzak tutan. En uzak mesafe iki kafa arasındaki mesafedir, birbirini hiçbir zaman anlamayan. Bakmış ki anlaşılmıyor o köyde. Almış 3-5 parça eşyasını, elbet vakti gelecektir demiş. Terk-i diyar eylemiş. Yollara düşmüş. Derelerden sel gibi, tepelerden yel gibi konarak, göçerek, yiyerek, içerek, 7 diyar aşarak, 7 gece yol giderek 7. gecenin sonunda başka bir köye varmış. O köye vardığında köyün efendisi onu sıcacık karşılamış. Evine misafir etmiş. Sobasının yanında onu yerleştirmiş. Yemeğini onunla paylaşmış. Bizim genç adam O gün karnının da hiç doymadığı kadar doyduğunu hissetmiş. Ve demiş ki ev sahibine, beni çok güzel karşıladınız, size minnettarım. Müsaade ederseniz ben de sizle masallarımı paylaşayım. Başlamış anlatmaya. Bizim genç adamın anlattığı masallar evi daha da ısıtmış. Ve rüzgarın kulağına gitmiş bu dinlediği masallar. Rüzgar almış götürmüş başka diyarlara, başka köylere, başka kulaklara. Her gün bu köye komşu köylerden masal dinlemek için gelenler olmuş. Başka haneler gelmiş. Başka başka köyler, başka başka insanlar gelmiş de her masal saatinde hiçbir zaman vazgeçmeden gönülden dinleyen bir kişi varmış ki o kişi yürekten, gönülden de dinlermiş. Ayın 14'ü gibi kalbi güzelliği, yüz güzelliği oh dedirtirmiş. Evet. Derler ki bu hayatta anlayabilmek nasip ama anlaşabilmek, anlaşabileceğin insanı bulmak da kısmet. Bizim genç adam nasibini, kısmetini yine bir masal anlatırken onu gönülden dinleyen hanımefendiyle gerçekleştirmiş. Ve köyün bütün ahalisi ön ayak olmuşlar. Onları bir güzel evlendirmişler. Bizim genç adam artık evli barklı masal anlatıcısı bir adam olmuş. Karısıyla birlikte yollara düşmüşler. Başka köylere, 7 diyar aşmışlar, 7 tepe aşmışlar. 7. gecenin sonunda başka köye varmışlar. Başka köye, başka köye, başka köye. Diyardan diyara masalları aktarmışlar ki sadece bir köy kalmış. Hangi köy? Doğup büyüdü, sustuğu köy. Karısıyla birlikte köye yaklaştıklarında o doygun olan ruhu, kocaman yüreği ve bunun yansıdığı duruşu yanında hanımıyla bizim genç adamı kimse tanıyamamış. Köyün efendisi onu sıcacık karşılamış, evine misafir etmiş, ısıtmış, yemeğini paylaşmış onlarla. Her akşam, her akşam dört gözle beklemiş herkes masal saatini gelip de can kulağıyla dinleyebilmek için. Evet, o köye de gelmiş şefkat, sadakat, incelik. Her şey gelmiş o köye de. Ve bizim genç adam masallarını anlattıktan sonra köy halkına şöyle söylemiş.
Bu masalları ben size anlattım. Bana da bir kaya tarafından anlatıldı. Dilerim ki bundan sonra sizler de anlatın çocuklarınıza, torunlarınıza. Onlar da kendi çocuklarına ve torunlarına. Hiç unutmayalım masallarımızı. İçindeki bilgeliği, hakikati, özü. Dilden dile, kulaktan kulağa, yürekten yüreğe aktarılsın. Hiçbir zaman unutulmasın. Ve hep daim olsun. O günden sonra o köyde hiçbir zaman susmak kalmamış. Muhabbet ve sevgi daim olmuş. Gökten düşmüş 3 elma. Birincisi, bu masalı anlattığım için benim başıma. İkincisi, masalı hiç yılmadan, pes etmeden anlatan bizim genç adama ve ilk anlatan kayaya. Üçüncüsü de bu çın sesine kadar hiç gözünü kırpmadan, kulağını kapatmadan dinleyen siz güzel dostlara.